Bugün de böyle bir başlangıç olsun. Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün daha önce videolarımıza gelen yorumlar üzerinden derlediğimiz aslında birkaç soru var. Bunlar üzerine sohbet etmek istiyoruz. Bunlar da aslında gelen sorular şu şekilde. İşte ben belirli bir yaşın üzerindeyim, yazılıma geçiş yapmak istiyorum. Yazılım dışında bir sektördeyim. Yapabilir miyim? Ya da başka ne var mesela?
Bu bölümden mezun değilim.
Evet, yazılım bilgisayar bölümünden mezun değilim. Bu işe girişmek istiyorum. Başarılı olur muyum?
Ya da çok geç kaldım mı?
Gibi.
Başka bir sektördeyim, yazılıma geçmek istiyorum. Genelde yaş oluyor aslında bu kriter.
Evet.
Yaştan dolayı geçiş yapabilir miyim yoksa bir şeyler için geç mi kaldım gibi sorular aslında gelmişti videolarımızın altına.
Hı hı.
Siz başlayın ona, ben en son gireyim. Hepsi beni kapsıyor çünkü.
Tamam. Yani yaşla ilgili aslında mesela futbol takip edenler biraz daha anlayacaktır. Bir futbolcunun 25 yaşından sonra işte Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe seviyesinde oynayabilmesi, yani 25 yaşından sonra futbola başlayıp bu seviyelerde oynayabilmesi biraz zordur. Örnekleri vardır. Geç yaşta başlayıp İngiltere Premier Lig'de çok iyi işler yapmış isimler geliyor aklıma mesela ama bunlar daha az ortaya çıkan profiller biraz daha. Yani burada demek istediğim şey şu. Yaşın yazılımcı olmak ve işte development yapmak için bir engel olduğunu düşünmüyorum. Fakat işte o kısmı tamamlayayım. Eğer ciddi anlamda gününün belirli bir saatini yazılıma ayırabilecekse, fiziki şartları yazılımcı gibi yaşamaya elverişliyse, yani ne demek bu? İşte biz bazen yeri geliyor sabah 8'de başladığımız mesai gece 12'de bitiremiyoruz daha. Hala devam etmemiz gerekiyor. Bu şimdi 20 yaşında bir insanla 50 yaşında bir insan arasında fark var. Günü bu şekilde yaşamak arasında. O yüzden biraz daha efor vermek gerekiyor. Biraz daha ciddi anlamda vakit ayırmak gerekiyor.
Şöyle mesela üniversiteden de mezun olmayıp diplomaya sahip olmayan bir kişi de yazılıma yönelebilir mi dediği noktada aslında üniversite bize bu yolculuğa diyeyim hazırlıyor. 4 yıllık bir bilgi birikimine sahip oluyoruz. Bizi bir yerden bir noktaya taşıyor. Burada yolumuza çıkan engeller değil de yolumuza çıkan şeyler daha kolay oluyor bizim için. Örneğin mesela ben staj bulma konusunda üniversitenin sunduğu imkandan faydalanmıştım. Ya da alanıma yönelirken ki karar verme aşamasında etrafımdaki kişilerden ya da hocalarımdan destek almıştım. Ya da development'a ilk başladığım zamanlarda yine etrafımdaki aynı sınıfta olduğum kişilerden destek almıştım. Üniversiteyi okumayan, bu bölümden mezun olmayan bir kişinin <coughs> eksileri şu olabilir. Kendi kendine bir challenge içerisinde olur. Bu süreci daha zorlu bir şekilde, daha kendini motive tutmaya çalışarak geçebilir. Çünkü üniversite dediğimiz şey bize aslında hepimiz mühendisiz. Murat aslında bu konuya çok uygun, yazılım mühendisi değil ama sektörde çok başarılı bir developer. Ama temeli mühendis, mühendislik becerilerine sahip, bu eğitimi almış, bu bilgi birikimine sahip bir kişi.
Yani mühendislik eğitimi derken mühendislik hani ne olursa olsun zaten orada hani klişe laftır, analitik düşünme yetisine sahip olmak diye görülür. Yazılımda analitik düşünme yetisine, neden sonuç ilişkisi kurmaya çok elverişli, bu yeteneğe sahip insanın daha fazla ilerleyebileceği, daha çok kendini gösterebileceği bir alan olduğunu düşünüyorum. O nedenle sırf hani bilgisayar mühendisi olmak değil, mühendislik Ceren'in dediği gibi eğitiminden geçmek bir artı oluyor mu? Oluyordur bence de. Ama bunun yanında illa mühendis, yani Türkiye'deki eğitim sisteminden dolayı belli bir sınava giriyoruz. O sınavdan aldığımız puana göre belli bir bölüm seçiyoruz. Bazen benim açımdan mesela ben yüksek bir puan almıştım. Ama gireceğim üniversite bölümünü o zamanlar biraz haylaz olduğumdan belki araştırmaya yönelik bir karakterim olmadığından, ne istediğimi bilmediğimden gidip sıra sıra İTÜ'yü yazmıştım. Telekomünikasyon denk geldi. Ama başka bir şey de olabilirdi. Endüstriyi bir altına yazmıştım. Endüstriye de giriyor. Endüstri de olabilirdi. Ama endüstri mühendisi de olsam yazılıma elverişli olduğumu düşünüyorum. O nedenle de endüstri mühendisi olsam da yazılıma elverişli olduğumu düşünüyorum. Ta ki yazılımı görene kadar. Çünkü üniversiteden önce de hani yeteneklerim Bu alana uygunmuş. O zaman bilmiyordum. Yani hiçbir üniversite okumayan, bu alana meraklı ve gerçekten yetenekleri olan insanların da yapabileceği bir meslek dalı. Hatta ben kendim okuduğum bölümü sevmediğimden çok uzun sürede bitirdim, 7 senede. Ve bilmediğim için, araştırmadığım için yazılıma da çok ön yargılıydım. Hatta tek istemediğim meslek dalı diyebilirim. Ama Türkiye'deki şartlardan iş arayışında çok fazla imkanım yoktu ve yazılım önce backend'e başvurdum. 3-4 aylık bir çalışma sürecinden sonra dayanamadım. Ama burada bir şans buldum sonra mobil yazılımda. Mobil yazılımın da tam bana uygun olduğunu gördüm. Biraz da bu nedenle çok karman çorman oldu konuştuğum şeyler ama eninde sonunda o şey şans işi kısmı da olmasına rağmen sizi buluyor gibi düşünüyorum.
Aslında üniversite okumak kişiye bir artı sağlıyor diyebiliriz. Çünkü o üniversitenin sunduğu belirli başlı imkanlar var. Seni aslında sektöre diyeyim hazırlıyor ya da sektöre girme sürecine arada köprü oluyor. Üniversite okumayan birisi için bunu kendi çabalarıyla gerek araştırarak, gerek önünde varsa bir sorabileceği idolü ya da tanıdığı birisi kendi çırpınması gerektiğini düşünüyorum ben. Benim sürecim açıkçası böyle oldu. Ben de yazılım bölümünü hiç bilmeden üniversiteye başladım. Ama girdikten sonra arkadaşlarımla, hocalarımla, topluluklarla, kulüpler sayesinde ben kendi kafamda bir taslak oluşturdum ve alanımı buna göre seçtim. Stajımı üniversite aracılığıyla buldum. Dilim üniversite aracılığıyla gelişti. %100 İngilizce okudum çünkü. Bu şekilde bana aslında artıları oldu.
Burada üniversite okumak ve üniversite okumamak diye ayırdığımız şey aslında demin de bahsettiğimiz işte mühendislik fakültesinden mezun olmak ya da olmamak diyebiliriz, değil mi? Yani mühendislik fakültesi dışında çok farklı bir bölümden bir insan ya ben yazılıma geçmek istiyorum dediğinde tabii ki bunu gene kendi eforu ve kendi emekleriyle bir yere getirebilir ama biz hepimiz de mühendislik eğitimi almış insanlarız. Murat'ın da çok güzel anlattığı gibi aslında işte analitik düşünceye sahip olabileceğimiz yeteneklerimizin üniversite hayatımız boyunca o 4 yıllık sürede yavaş yavaş belirli bir noktaya geldiğini, geliştiğini, belirli bir düzleme oturduğunu söyleyebiliriz. Şimdi üniversitelerinde mühendislik eğitimi almamış insanların Bizim bu 4 yıllık süre zarfında aldığımız bazı eğitimleri bir kere kendilerinin edinmeleri gerekiyor. Çünkü okul diye bir ortam yok artık onlar için. Ve bunun da üzerine biz mesela 4 yıl sonunda mezun olduğumuzda daha hiçbir şey bilmeyen bir yazılım mühendisi olarak mezun oluyoruz ve bizim de aslında okulda öğrendiklerimizle ve istediğimiz bölüme yönelmek için ekstra bir efor sarf etmemiz gerekiyor. Ama biz okulda öğrendiğimiz bilgi birikiminin üzerine o eforu sarf ediyoruz. Şimdi tamamen bağımsız, tamamen farklı bir bölümden gelen bir yazılım mühendisi ya da yazılımcı adayının diyelim, öncelikle o eforu verip o ciddi anlamda zamanını ayırıp bizim o 4 yıl süre zarfında okulda edindiğimiz o analitik düşünmeyi tetikleyecek eğitimleri, tetikleyecek edinim, öğrenimleri bir şekilde kendisinin alması gerekiyor. Yani burada aslında ne yaş, ne okuduğun bölüm, ne senin fiziki durumun, ne cinsiyetin, aslında bunlar tamamen senin yazılıma ne kadar efor verebileceğinle alakalı konular. Yani bunlar tek başına yazılımcı olabilirsin ya da olamazsın gibi bir yargıyı tetikleyebilecek konular değil. Mesela eğitimlere katılan arkadaşlarımız genellikle işte hocam ya ben 6 ayda işte iOS developer olabilir miyim gibi sorularla geliyorlar mesela. İşte öncelikle 6 aylık bir süre zarfı demek senin için ne kadar yani bu 6 aylık süre zarfında sen ne kadar efor vereceksin? Yani her gün ciddi anlamda 3-4 saatini ayırıp belli bir programatik bir çizelgeyi takip ederek ciddi anlamda yazılıma vakit ayıracak mısın? Yoksa bu 6 aylık süre zarfında işte haftada 2 gün bakarım, işte hafta sonunda 2 saat bakarım deyip bu şekilde bir 6 aylık bir süreç mi geçireceksin? Bence önemli olan nokta burada o. Yani eğitimlerde de işte sorduğu gibi katılımcıların biraz daha ciddi anlamda efor vermek ve vakit ayırmak gerekiyor. Burada ister tıp bitirmiş ol, ister herhangi bir mühendislik fakültesi bitirmiş ol. Öncelikli olarak senin zaten o yazılıma ciddi anlamda efor vermen gerekiyor. Sadece bir mühendislik fakültesi okumuş adayın, bir tıp fakültesi okumuş adaya göre artıları zaten 4 yıllık süre zarfında mühendislikle ilgili eğitimler görüyor olması. Onun üzerine yazılıma yönelmek, onun üzerine işte telekomünikasyona yönelmek gibi bunlar tamamen kişinin sonradan karar verebileceği konular diye düşünüyorum.
Diğer konuda yaşla ilgili kısım zaten ben de geç mezun olduğum için yaşla ilgili empati kurabiliyorum. Yani belki benden de yaşlı olan, mezun olanlar vardır.
İş bulmak evet daha zor oluyor. Yani yaş bariyeri illaki oluyordur. Sonuçta senin bir bilgin var. Eşit bilgide 20 yaşında, 22 yaşında, 20 kaçta mezun olduysa o yaşta bir insan denk geliyorsa ön yargı olarak ben de işveren olsam daha gencini almaya yönelirim büyük ihtimalle ama eninde sonunda eğer meraklıysan veya kendini geliştiriyorsan, kovalıyorsan o işi bir yerden bir şekilde işi buluyorsun. Ama diğer kısmından yazılımı öğrenebilir miyim yaş için deniliyorsa, hani yaşım çok geçti yazılımı öğrenebilir miyim? Ona hiç katılmıyorum. Yani bu sonuçta fiziksel bir aktivite değil. Yani vücudumuz işte spor yapsaydık 40 yaşında tabii ki 20-25 yaşlardaki peak verimi vermeyecek ama beynimiz hala sapasağlam. O yüzden gerçekten kendini adarsan buna bireysel olarak öğrenebileceğim bir alan. Ona katılmıyorum. Ayrıca diğer konu da sektör değişimiydi. Bu da bununla bağlantılı olduğundan ona da gireyim. Sektör değişimi de yine zor bir şey. Empati yapınca tabii ki de kabul ediyorum ama kendi çalıştığım şirkette sektör 3 farklı sektör yapıp son şu anda yazılımcı olarak çalışan kişi de var. Bazı insanlar kendini hakikaten geç buluyor. Neye merakı olduğunu geç buluyor. Hepimiz aynı değiliz. Hayat hepimiz için aynı değil. Ben de mesela neye merakım olduğunu bilmeyenlerdenim. Geç neden keyif aldığını keşfedenlerdenim. Bu da hayatın bir süreci. Zaten herkesin eşit olmasına da gerek yok bu konuda. Ben gayet memnunum geç bulduğum için. Kendimi tanımış oldum o süreçte. Başarısızlıklar da oradaki memnun olmadığım kısımlar, mesela backend developerlığı sevmedim. İyi ki ama tecrübe etmişim ya da çok uzakta bir işte çalışmak, iş yerinde çalışmayı o tecrübemde tecrübe etmiş bulundum. Ne istemediğimi gördüm. Bunlar da bence güzel şeyler. Kötü tecrübe de bence olmalı ki ne istediğimizi daha net kavrayalım. Elimizdekinin de değerini ona göre bilelim derim ben. Sonra size paslarım.
Bir de şöyle bir soru vardı aslında. Üniversite okumanın yanı sıra hangi üniversitelerden mezun olduğumuzun bir önemi var mı diye bir soru gelmişti. Burada da hala bazı şirketler var sektörde üniversiteye dikkat eden ve buna göre alım yapan. Ama bence bizim sektörümüz bu tabuyu yıkan öncü bir sektör olduğunu düşünüyorum. Çünkü dışarıda kendi başına çalışıp yaptığın şeyleri ispatlarsan da bu yola girebiliyorsun. Ama örneğin yani tıp okumayan birisi doktor olamaz. Bu çok net bir şey ama yazılım okumayan birisi yazılımcı olabiliyor. O yüzden evet hala böyle firmalar var. Üniversiteye önem veriyorlar. Ama birazcık yırtık olmak lazım ya. Yani sektörde yer edinebilmek için arka tarafta çalışıp donanımı, yeterli, gerekli donanımı elde edip çıkmak lazım. Korkmamak lazım.
Kesinlikle. Yani şöyle bir şey var. Şimdi okulun ne olduğuyla ilgilenen firmalar var dedik. Evet. Bazı firmalar bununla ilgileniyor olabilir. Ama ben burada olaya şöyle biraz daha bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bir A üniversitesi var, Türkiye'nin en iyi üniversitesi diyelim. Bir de Z üniversitesi var, Türkiye'nin en kötü üniversitesi. Yani sıralama olarak en aşağıda alan üniversitesi diyelim. Ben şimdi A üniversitesine girip sadece derslerimi geçip arka planda kendimi geliştirecek bir şeyler öğrenmediğim sürece ama Z üniversitesine girmiş başka bir aday bu 4 yıllık süre zarfında kendisini çok geliştirdiği sürece sektörde her zaman benim önümde olacaktır. Çünkü benim okula girdiğim değil de okuldan çıktığım halim sanki biraz daha önemli oluyor. Yani ben A Üniversitesi Türkiye'nin en iyi üniversitesi. Bu üniversitenin tüm imkanlarından faydalandım. İşte kulüplerde çok aktif rol aldım. Projelerde yer aldım. Araştırma projelerinde yer aldım gibi bir öğrencilik dönemi geçirirsem o okulun bütün imkanlarından faydalanmış olurum. Gene aynı şekilde Z Üniversitesi'ne gidiyor olsam da o okulun bütün imkanlarından faydalansam da gene de A'daki kadar imkan olmayabilir. Çünkü her üniversitenin şartları aynı değil. Mesela ben kendimi şanslı görüyorum. Bir Mac Lab'in olduğu bir okulda Işık Üniversitesi. Ben belki Anadolu'nun başka bir şehrinde başka bir üniversite okumuş olsaydım ve Mac Lab'i olmayan bir üniversite olsaydı iOS tarafında belki çok istediğim seviyede olamayacaktım mezun olduğumda veya işte gerekli bilgiyi edinememiş olacaktım okuldan mezun olmadan. Yani burada tamamen biraz hem içinde bulunduğun okulun şartları hem de senin o şartlara ne kadar adapte olduğun ve o şartlardan ne kadar faydalandığın bence aslında burada önemli konu. Yani ben Türkiye'nin en iyi üniversitesine girdim ve mezun olduğumda bütün firmalar benim peşimden koşacak diye düşünüyorsa mesela herhangi bir yazılım mühendisi adayı, bu çok doğru bir yaklaşım değil. Veya ya ben işte puanı çok yüksek olmayan bir üniversiteye girdim. Bu saatten sonra işte benim çalışabileceğim şirketler şunlardır. İşte yukarıdaki firmalara artık hiç düşünmemem bile gerekiyor. Bu da çok yanlış. Çünkü kişinin tamamen kendini ne kadar geliştirmesiyle alakalı bir durum. O yüzden o soruya da böyle güzel bir cevap vermiş olalım. Okuduğun üniversitenin senin Bilgi birikimine faydası varsa o okul senin için faydalı bir okul. Bence insanlar olabildiğince içinde bulunduğu şartları en sonuna kadar zorlamalı ve ben daha fazla bir bilgiyi, daha fazla bilgiyi nereden öğrenebilirim? Ben daha fazla bilgiyi nasıl öğrenebilirim diye sürekli kendilerine sormaları gerekiyor. Bence gelişimin en önemli noktalarından biri.
Yani üniversite, aynen ben de yani yazılımla ilgili kısmında katılıyorum. Üniversitenin çok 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 önemi yok. Ne anlamda yok? Yani altınıza süper en iyi üniversitedeyseniz şöyle bakabilirsiniz. Altınızda Ferrari var ama şoför sizsiniz yine yani. İlgi duymuyorsanız o üniversitede okurken yazılımla ilgili bir ilginiz yoksa, yani Ferrari ile 50 kilometre hız yapıyorsanız bisikletle de sizi biri geçebilir yani ilgi duyan. Yani bu buna benzer. Yani okul size imkanı verir. O imkanı değerlendirip değerlendirmemek size kalmıştır. Ben mesela telekomünikasyon alanında çok fazla değerlendirmedim. Yani bazı meslek dalları var hakikaten iyi bir tedrisattan geçmek gerekiyor. Demin verildiği gibi hani tıp gibi. Ama yazılım buna yani tam uyan bir dal değil. Hakikaten sürekli teknoloji yeni yeni şeyler çıkarttığı için hangi alanda olursanız olun, yazılımın hangi alanında olursanız olun. Bir kere zaten up to date kalmak zorundasınız yani. Hani ben şimdi Swift öğrendim. Swift UI çıktı. UIKit'le yapıyorum. Ama belli bir seneden sonra yeni mezun olmuş Swift UI ile yazan kişi benim Swift UI bilmememi fırsat bilip benim üstüme çıkabilir yani kendini gösterme olarak. Yani çok dinamik bir alan. Fazla dinamik bir alan olduğu için okulun etkisi de daha minimize oluyor. Yani bir tıpla karşılaştırılamayacak ölçüde ya da belki bir inşaat mühendisliğiyle karşılaştırılamayacak ölçüde fazla teknolojik yenilik olan bir alan. Bu nedenle katılıyorum. Daha dinamik. Bu yüzden de kafayı öne eğmenin bir şeyi yok yazılımla ilgili böyle bir düşünceniz varsa ya ben kötü üniversitede okudum, iyileri alırlar vesaire diye. Okul sadece başta da verdiğim gibi arabanın markası gibi bir etiket veriyor size ama o arabayı süren sizsiniz sonuçta. Böyle diyebilirim.
Yani özetlemek gerekirse bir yazılımcının olmazsa olmazı yaş, üniversite, okuduğu okul, diplomadan ziyade ne kadar öğrenmeye istekli, bu işe ne kadar bir vakit ayırabiliyor, ne kadar öğrenmeye açık.
Öğrenmeye açık peki.
Bunlardan geçiyor aslında.
Yeniliğe açıklık, öğrenmeye açıklık, kendini güncel tutabilme aslında. Olay hani ileriki safhalarda bir sene ben kendimi güncel tutmasam giderim, 2 sene giderim ama bir noktadan sonra o güncel tutan gelip seni süpürür yani.
Evet.
Bu alan öyle bir alan. O yüzden de aslında fırsat her zaman var yakalamak için. O açıdan hani arkada olan için güzel bir alan, önde olan için de sürekli panikte olduğu şey, benim de güncel tutmam lazım diye demesi gereken bir alan. Yani bunları seviyorsanız gayet güzel.
Yani aslında özetle şöyle de diyebiliriz. Sen de bahsetmiş oldun Ceren aslında ama yani okuldur, yaştır, fiziksel durumdur, işte cinsiyettir. Bunların yazılımcı olmak için illa hepsinin istenildiği gibi işte illa yazılım mühendisi olacaksın, şu okuldan mezun olacaksın, yaş aralığın şu olacak gibi bir kriter listesi çıkartamayız ama madem bir kriter listesi istiyorsunuz arkadaşlar, senin de bahsettiğin gibi yani gerçekten bu sektöre veya bu alana gelmek istiyorsanız, bu alansa sizin hedefiniz, bir kere gerçekten fazla çalışmak, yani fazla çalışmaktan kastım mesai saatlerinin dışı falan değil ama kendinizi gerçekten hep böyle bir işin içinde bulacaksınız. Buna ciddi anlamda efor vermeniz gerekecek. Bu alanda yeniliklere mesela Murat çok güzel bahsetti. Sürekli o yenilikleri takip etmemiz gerekecek. İçinde bulunduğumuz proje bütün yenilikleri desteklemiyor olabilir ama şu anda o projedeyiz. Başka bir projeye geçtiğimizde bilgi birikimimizin geride kalmamış olması için zaten sürekli takip etmemiz gerekecek. Yani olmazsa olmazlar biraz da bunlar. Yazılım alanında kendimizi sürekli geliştirmek, sürekli yeni bilgiye açık olmak ve bu yeni bilgiyi de aslında yorumlayarak güncel bilgi birikimimiz içerisine düzgün bir şekilde katabilmek derim ben de. Bu şekilde.
O zaman bağlayalım. Herkese izlediği için teşekkür ederiz. Alta sorular yazarsanız böyle daha kapsamlı, herkesin merak ettiği şeyleri kapsayacak programlarda çekebiliriz. Bizi izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürler. İyi günler.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.